Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu serverda neler oluyor vallahi ben de bilmiyorum. Abi ne yapıyorsun abi? Abi ne yapıyorsun? <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar. Burada neler oluyor? Herkes bir kafada arkadaşlar. Bu tarafa bakayım, burada ne oluyor? 911 arıyorlar. Ha, yabancı ya arkadaşlar. 911 arıyorlar. Adam hastalanmış. Biptirin gidin gavurlar diyor arkadaşlar. <laughs> Bizim Türk çocuğu almışlar ya. <laughs> Zor gerçekten. Böyle bir şey denk geleceğimi bilmiyordum arkadaşlar. <laughs> Biptirin gidin gavurlar ne ya? Allah'ım yarabbim, gavurlar diyor. <laughs> Niye insanlara gavur diyorsun dedim arkadaşlar. <laughs> Bak kız yine geldi. Yabancı onlar diyor. Ne bacım aşık mı oldun diyor arkadaşlar şu kıza. <laughs> Ne bacım aşık mı oldun? Bence ben olsam olmazdım bak. Ben olsam olmazdım. <laughs> He, aşkından ölüyormuş la. He, aşkından ölüyormuş. Tabi diyor. Hay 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 diyor. <laughs> Yankılı zort. <laughs> Yankılı zart. <laughs> Gerçekten yankılı bir zort arkadaşlar. <laughs> Hi love diyor arkadaşlar. Merhaba aşk diyor. <laughs> Yürüme hızına bakar mısınız? Biraz önce şey yapmıyordum. <laughs> Gülüyor arkadaşlar. Kıza random atıyor gidiyor. Benim manit var aşkım diyor kıza. <laughs> Benim manit var diyor ama kıza diyor yani. Ne kadar komiksin. Kız alıyor götürüyor. Manit varsa niye love diyorsun? Kızım bir dur. Erkek alınıp götürülür mü? Paketlenip götürülür mü erkek? Zor gerçekten ya. Koca istiyorum gel beni al abladan aynısı.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
Kız gitme bırak kız. <laughs> Çocuk ne yazıyor? Hemen gidelim yanlarına. Aşkımdan ölüyor diyor. <laughs> Kesin bilgi mi kanka? Yayalım mı lan, bir durun. Bu arada arkadaşlar bugün sokak röportajı yapacağız. Abone olmadıysak abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bir like atmayı unutmayın. Bugün turuncu ve bir yıldızların içinde olasım geldi arkadaşlar. Karakterimi de böyle yaptım. La kız gitti. Bakla kayboldu. Love. <laughs> Ha oradan çıktı arkadaşlar. Şokey. <laughs> Aşkımı görüyor musun? Nasıl gizemli diyor. <laughs> Bak bak çocuğu buraya atıyor ya. Bir dakika arkadaşlar. Kız bir şey yazıyor. 5 artı 1 yazıyordu arkadaşlar. Çocuk değiştirdi. Onu yazıyor. 9 artı 65. Bak çocuk çözmeye gidiyor. <laughs> 11.125 mi? <laughs> Lan benim <laughs> bana mı? <laughs> Çocuğun matematiğine karşı kızın tavrı. <laughs> <laughs> Kardeş senin mat öğretmenin kimdi tam olarak? <laughs> Bir görüşelim. <laughs> Kemal Sunal diyor. Matematikle ilgili bildiği şeye bak. Kemal Sunal'mış arkadaşlar matematik öğretmeni. Lan lan ne yapıyorsun bize ya? Bize ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Bizi okuldan atıyor arkadaşlar. Zekamıza dayanamadığı için okuldan sayı sayılar şu anda atılıyoruz. Paket halinde. <laughs> Şu an matematiği iyi olmayanlar atılsa, benim de matematiğim çok iyi değildi arkadaşlar. <laughs> O yüzden ben de okuldan atılıyorum. Görüyorsunuz kız bizi götürüyor.
2 kere 2.
2 kere 2 3.
Aferin.
<laughs> Romantik oldu diyor çocuk. La deget. Deget. <laughs> Bizim töremize göre şu an senin ölüm hakkın gelmiştir oğlum. <laughs> Senin için ölürüm ölürüm diyor arkadaşlar. Ne yapıyor bu kız da anlamıyor ama yani bu bana yürüyor. <laughs> Bacım ben Mariyet diyor. Yani Mariyet evliyim diyor arkadaşlar. <laughs> Kız ne yapıyor ya? Zorla kendini arkadaş edindi ya. Arkadaşım olmayınca benim girdiğim tribal enfeksiyon ya bu kız. Zorla kendini arkadaş edindi, yanında getirdi. <laughs> Mental sağlığa bakar mısınız dostlar? Bu arada like attık mı? Bir bakın bakalım. Like atmıyorsunuz. Bak like atmıyorsunuz. Neden atmıyorsunuz? Sizin için bunlarla uğraşıyorum. Bak çocuk gidiyor. Bye diyor. <laughs> Ben de gideyim arkadaşlar. Ne yapacak bakalım? Hiçbir şey yapmıyor. Üzüntülü bir şekilde kaldı. Kendi başına. Ana ikisi de birden gitti lan. Kız da gitti. Şaka mıdır? Yalnız kaldım. Dur çocuk reset attı ama anlamadım. Bizde de reset tuşu var kankiler. Siz merak etmeyin. <laughs> Siz hiç merak etmeyin. Çocuk nerede? La çocuk nerede? Bu takımlar ne böyle? Oo. Ha kanka diyor buradan. Ne la diyor kankası da. <laughs> Kankası da ne la diyor. Kankaya bakalım. Kankayı görelim. Gör kankayı kanka. <laughs> Hay diyor kızımız da arkadan. Artık sokak röportajımız başlasın arkadaşlar. Size bir şey soracağım dedim. Sor love diyor. <laughs> Love yalnız ha. Lo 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 lo. İkisi de soru işareti diyor. Tamam, bu da çocuk da soru işareti diyor. Çok güzel arkadaşımız. Hemen soralım arkadaşlar. O zaman ilk sorumuzu. İki kalbin olsa ne yapardın? <laughs> İki tane sev yapardım diyor. Zort. Zort. <laughs> Tek kalbi var. 10 sevi var diyor. Bip diyor. 2 olsa 20 olur diyor. <laughs> 30 olur diyor arkadaşlar. <laughs> Her kalp odacığına bir kız diyor. Oha. Oha. İhtiyacı olana bağışlardım diyor arkadaşlar. Ya.
Duyar kasma bip diyor. <laughs> Gerçekten ya. Senin tek kalbin bütün dünyadaki kalplere bedel kardeşim. Kardeşim. <laughs> Teşekkür ederim diyor arkadaşlar. Rica ederim, ne demek? Bir de utanmadan benim diyor şu arkadaş. Benim diyor. Senin tek kalbin bile kalbin olmaya yetmez. Çünkü kalp et parçasından ibaret değil. Kalpsizsin, kimseyi görmezsin, yüzüne gülmezsin, bencilsin, sevemezsin. Aynalarda bir bak, senden daha güzel bir var. Yok benden güzel ediyor. O zaman yanındakine bak dostum. Senden güzel. Uuu ya. Zortladık mı kardeşim? Zortladık mı? Biptir git lan diyor. Sen de hemen şekle giriyorsun diyor. Yürü. Anca gidersin taş arabası. <laughs> Yürü. Hadi bakalım boyunu postunu görelim kardeş. <laughs> Seni kıskandı, git gönlünü al dedim. <laughs> O benimkini alsın diyor. Doğru. Doğru. <laughs> Ama gitti arkadaşlar. Ama doğru söyledi yani. O benimkini alsın. Kız kızça ne yapıyorsun aşkım? Aa, oo, kız bu kıyafetin de güzelmiş. Neyse. Başkasına geçelim arkadaşlar. Hayırdır siz ya? Ben dağları deldim tek başıma. Çölleri aştım. Bir tek ben erleri yendim. Kız başıma. Yanlış anlamayın ama beyaz oyunu hiç kimse yıkamaz lan. <laughs> Tamam, başkasına geçelim hadi. Şimdi şurada bir ev dikkatimi çekti arkadaşlar. Şurada da var gerçi. Burada kimse var mı? Great Animals diyor. Yok ya, burada açmıyorlar kapıyı. Kızımız içeride bir şeyler yapıyor. Şuraya gidelim. Bu kardeş ne yapıyor? Bu kardeş ne yapıyor? Bilmiyorum arkadaşlar. Dur, yavaş koştur. Yavaş koştur. <laughs> Selam. Aspacım diyor işte SLENDER. Yusufi'nin evindeymiş arkadaşlar. Yusufi helal lan Yusufi. As dedi herhalde. Hashtag hashtag çıktı. Size bir soru sorayım mu? Size bir soru sorabilir miyim arkadaşlar? <laughs> Sor diyor, tamam arkadaşlar. Lan evi kapattılar. Sorma diyor arkadaşlar bu da. <laughs> Biri sor diyor, biri sorma diyor. Köpek balığı ne alaka orada lan? Tamam sana sorayım bacanağım dedim. <laughs> Tamam sor birader diyor da. <laughs> Tam iyi ya. Tam kafa dengi kız. Aa, severim. Severiz böyle şeyleri değil mi arkadaşlar? Bir organından vazgeçecek olsam bu hangisi olurdu dedim arkadaşlar. Hadi bakalım siz de yazın. Bu hangisi olurdu? <laughs> Sizi etkilemeyecek yani. Göbeğim diyor. Gerçekten bu kez de yankılı bir zor alalım mı arkadaşlar? Zor alalım mı? <laughs> Göbek organ mı av diyor. <laughs> Sare diyor. Göbeğimi sevmiyorum diyor arkadaşlar. <laughs> Organdan bahsettik ama biz yani. Organ yani. Organ kanka. Kanka organ.
Ben söylerdim ama ayıp olur diyor arkadaşlar. <laughs> Söyle lan diyor kız. <laughs> Hani soru sorulmasını istemiyordum bebeğim. Göstereyim diyor. Tövbe estağfurullah. Tövbe haşa. Tövbe bismillah. Lan bu tır ne yapıyor lan? Bir git lan. Bir git lan. Başka işin gücün yok mu senin? Bu bir şey göstermeye çalışıyor arkadaşlar. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Av diyor kız arkadaşlar. <laughs> Gördünüz mü diyor arkadaşlar. Poposunu diyor mal diyor. Bir de gülüyor arkadaşlar. Gülme bile diyor arkadaşlar. <laughs> Bak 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 şeftali atıyor gülüyor arkadaşlar. <laughs> Mal av diyor kız da. <laughs> Deli ya. Ay. Ben bunu düşünmek zorunda mıyım lan? Kanka bence sen beyninden vazgeç. Zira orada sadece sıvı olarak duruyor. İşlevi sıfır. Yürü be diyor. <laughs> Sana yeterli canım. Sen yazana kadar ben de gideyim de daha çok zoruna gitsin. Daha çok zorlasın değil mi Linda? Linda nereye gidiyorsun aşkım? Sen nereye gidiyorsun? Allah belanı. Burada ne işim var benim? Götür bakayım beni gittiğin yere yavrum. <laughs> Durdu lan. Durdu lan. Neyse gideyim ben de. Neyse. Aha. Aha. Ne oldu lan? Baga girdim yanlışlıkla. Zort. Zort. <laughs> Turuncu saçlı abim. Saç mı o? Bu nedir? Allah herkes turuncu giyinmiş. İnanamıyor ya, beni kucağına alacakmış. Niye lan, nereye gidiyoruz kanka? <laughs> İkimiz takım olduk baksana da. Bunu sevmedim. Bu dansı sevmedim. Şunu edelim. Lan nereye gidiyorsun? Kimseyi görmezsin. Yüzüne gülmezsin. Bencilsin, sevemezsin. Aynalarda bir bak. Senden daha güzel bir var. Neyse ya başkasına geçelim. Oo, kaslı bakon ha. <laughs> Benim rüyaların saçmalık seviyesi. <laughs> Kaslı bakon. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Kaslı bakon görünce benim mental sağlık arkadaşlar, görüyorsunuz. Bana çiçek veriyor kaslı bakon. Teşekkür ederim. Ay ama gidiyorsun. Gitme, bırakma beni ya. Nereye gidiyorsun kaslı bakoncam? Kaslı bakon boy. Ben kassız <laughs> girl. <laughs> Sen kaslı bakoncuk, ben kassız <laughs> girl'cuk. Evlendik herhalde arkadaşlar. Birden evlendim. Görüyor musunuz? Ne kadar hızlı evlendim ya Rabbi. Böyle bir düğün hazırlığı görülmemiştir dünyada. Böyle bir aşk görülmedi dünyada.
Bakoncuğum işim gücüm var aşkom ya. Evlendik ama ben çalışmam da lazım yani. Sonuçta bebeklerimize falan bakacağım ya. O yüzden şu an çalışmam lazım ya. Video çekiyorum. <laughs> Arkadaşlar evlendim. Takı olarak lütfen hemen like'larınızı, aboneliklerinizi yapın. Okey. Bakın. Takıları takın. Kocamın arkasında bir kız geziyor arkadaşlar. Kocam dolar gibi bana gelince hemen değerlendi arkadaşlar. Ama atayım bunu çiçeğini. Beni aldattı. Beni aldattı kocacığım. Kocacığım. Neden aldattın beni? Ağlamam lazım kocama. <laughs> Geri veriyor kocam. <laughs> Geri. Tam neyse barıştık ya. Neyse ya ben çabuk hızlı affediyorum arkadaşlar. <laughs> Barışma hızım. <laughs> Sevinme diyor. Kocam. <laughs> Anlıyor musun kocam? <laughs> Aşırı eğleniyorum ya. Bak kocacığım ne yapıyorsun sen elin kızlarıyla? Allah'ım ben bugün nerede mi görecektim? Müge Anlılara çıkıp kocamı mı şikayet etsem acaba? <laughs> Yok mına diyor arkadaşlar. <laughs> Tövbe estağfurullah. Kocam kızı götür. Kocacığım, kocacığım ne yapıyorsun? Gözümün önünde birbirlerini kaçırıyorlar. <laughs> Kocam beni kaçırdı diyor kız. Kocam gözümün önünde birbirlerine çiçek veriyorlar arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Kocacığım beni niye aldatıyorsun? <laughs> Ben sana bakon ve kaslı olmanla bir şey dememiştim. Bütün bak bak. Bu kez bana veriyor. Onu o kabul etmeyince bana veriyor. Go! Go! Git! Git buradan. Daha çiçekle geliyor ya. <laughs> Pezo koca diyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Sen kocacığıma nasıl laf edersin öyle? O benim kocacığım, karışma tamam mı? Tamam mı? <laughs> Tamam kanka diyor. <laughs> Kocam gitti arkadaşlar. En sonunda pes etti gitti. Bir şey diyeceğim sana, bir haber okudum dedim arkadaşlar. Ne haberi? Diyor. Okula öğretmenler artık facecam'le bağlanacakmış. Biz gideceğiz ama onlar akıllı tahtadan evden kamera açacaklarmış, biliyor musun? <laughs> Şimdi bir şey sorabilir miyim diye soramazdım bunu. Benimki daha arkada kızlara çiçek veriyor. Yazıklar olsun ya. Görüyorsunuz eniştenizin hallerini arkadaşlar. Bakon ve kaslı kocişimin hallerini. <laughs> Gene geliyor. Başkası kabul etmeyince bana geliyor kocişim. <laughs> Yok daha neler, ben gitmem haksızlık diyor. Zort. <laughs> Gitme de kal. <laughs> Gitmeyen kalır ama sınıfta dedim. Ben de kamerayla bağlanırım diyor. Thanks diyor, kıza çiçek verdi yine. Av diyor, adalet değil diyor arkadaşlar. <laughs> Ay manyak mısın kızım ya? Bak onun eniştenizi görüyor musunuz arkadaşlar? Yürümediği kız kalmadı.
Ben gitmem bip diyor. He he gitmen, he he. Pok gitmen. <laughs> Bak onun enişteniz. Arkadaşlar kaç kere aldatıldım sayamadım yani. <laughs> Bu çocuk niye geldi? Ne oldu diyor. Okula öğretmenler webcamle katılacakmış, biz gidecekmişiz diyor arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? Haberi hiç sorgulama yok. Direkt yayıyor. <laughs> Bakon enişteniz kayboldu arkadaşlar. Ah, sonra da bir kız buldu herhalde. <laughs> O da ben gitmem diyor. Ben hiç gitmem, haksızlık diyor. <laughs> Tıpış tıpış gideceksiniz. Hiç kimse beni gönderemez diyor. Beni de diyor arkadaşlar. Ya siz inanıyor musunuz gençler bunlara? Buna inanıyor musunuz? Aman aman. <laughs> Zenginler geldi arkadaşlar. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Al işte bakon enişteniz yine orada arkadaşlar. Kankalar kendimizi kandırmayalım. Mecbur yaya seve seve gideceğiz böyle bir şey olursa. Ama yok, kandırdım. Kandırdım Nazlı yari. <laughs> Diye bağırıyor kız. Bağırma bu kadar. Niye bağırıyorsun? <laughs> Bip diyor, bir şey olamaz diyor. Böyle bir şey olamaz zaten, inanmadım diyor. Bu kız niye random atıyor bir şey anlamayıp? Nah inanmadın diyor. Aynen nah. <laughs> İnandınız be ya. İnandınız görüyor ya. Tamam, başka bir soru dedim. Eğer sadece 6 ay ömrünüzün kaldığını öğrenseydiniz zamanınızı nasıl geçirirdiniz dedim arkadaşlar. Güney Kore'de kesin giderdim artık diyor. <laughs> Roblox oynayarak diyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Senin zamanın olmasa da olur kanka diyor. <laughs> Bu ne diyor arkadaşlar? Güldüm ben de, ne diyeyim arkadaşlar, ama neyse bunlar konuşsun. Evet arkadaşlar, siz olsaydınız, 6 ay ömrünüz kalsaydı <laughs> neler yapardınız? Ve bu kez size şey sorayım, durun yorumlarda yazın. Bir tane fazladan bir organınız olacak. Bu hangisinin olmasını isterdiniz? Hadi bakayım. Hadi bakayım, yazın yorumlarda. <laughs> Kendinize dikkat edin. Yarın yine görüşmek üzere. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bye bye tatlım.